Arkadaşlar ben YouTube'da paylaşacaktım videoyu. Bir sorun oluştu. Bayağı çizdim. Ama bir sorun oluştuğu için videoyu paylaşamadım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Gojo çizimi. Şöyle bir şekilde çizdim. İlk önce saç desenleri falan yapacağım. Telefonu alıp geliyorum. Arkadaşlar çizeceğim şey buydu. Şu an bu kadar çizdim. Gölgelere falan girdiğim için biraz garip gözüküyor. Tamam çek lan. Yamuk çekiyorum.
Hı. Bakın.
Devam edeceğiz. Saç desenleri kaldı. Ben bayağı yaptım. Ama videoyu çekemedim. Sadece saç desenleri kaldı. Sadece saç deseni yapacağız şimdi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bismillah. Yani bismillah çekeceğiz. Başka bir şeyimiz yok. İmanlıyız. <laughs> Saçını çek. Şöyle. Saçının şu kısmını çek. Görüyorlar değil mi?
Evet.
Üçüncü yerden başlıyor. 1, 2 şuradan başlıyor. Dur. Nasıl yapmış lan, dur. He, şuradan başlamış tam.
Çok zorlu.
Bu arada bu çizime 10 üzerinden kaç verirsiniz? Bu arada part 2'de boyama yapacağız. Part 2'ye gelmeyi unutmayın. Şurada şöyle çizgi var. Güzel mi? Şurada gözüküyormuş. Şurayı birazcık daha.
Elini sallama.
Heh, şimdi. Salayım oğlum, bir şey olmaz. Ben öyle çiziyorum.
Bir kere de şeyi göster.
Dur.
Ayaklarımı çekme.
Şu an
Ses mi alacaklar oğlum?
bir kere de resmi göstersin.
Ters kaldı acaba. Ters mi kaldı bilmiyorum. Tamam, bu arada buradaki resmi gösterebilirsin ara sıra.
Şu an elin gösterdiği için şöyle göstereyim. Bakın. Şu an şuralarda falanlar. Saçının bu tarafında, sol tarafında. Ortasına geçti.
Kesin şu an nefes sesiyle doldu video.
İstersen şöyle dik tutayım he.
Kesin şu an video nefes sesiyle doldu. Her yerde nefes sesi var.
Olabilir.
Kadir abi istersen şöyle tutabilirim.
Efes sesi.
Nefes nefes.
Efes sesi olur mu?
Ya Kadir abi ister misin? Şöyle tutayım mı?
O ne?
Telefon gelip şöyle tutayım mı ister misin?
Çekiyor mu doğru düzgün? Şu kapanıyor. Her dakika kapanmaya çalışıyor bu telefonu. Kıracağım en sonunda.
Kadir.
Heh.
Dur dur.
Niye durdurayım?
Oğlum. Çok konuştuk.
Bir şey olmaz. Şunu birazcık şöyle daha.
Kadir abi durmadan kapanıyor. İstersen şöyle tutayım, ben de basarım biraz.
Birazcık daha yukarıdan çeksene. Kameramanım bayağı iyidir. Kameramanıma kimse laf edemez.
Ya ne yapıyorsun?
Telefonla gezme ha.
Birinci kameraman olur inşallah.
Amin.
Tü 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 maşallah.
Bayağı zor bir şey arkadaşlar. Çizmek isterseniz çizin.
Yamuk gösterdim.
Bayağı da eğlenceli hatta.
Ya resim bağımlısı ya da
Şöyle alt kısımları çizdim. Üst kısma geçelim.
resim sevdanız ya da
Biraz garip durdu ama boyayınca mükemmel bir şey olacak. Part 2'de boyayacağız. Merak etmeyin. Gıcık olabilirsiniz şu an. Şuradan böyle yapmış. O gözükmüyor.
Sakın yorumlarda bizi şey yapmayın, kötülemeyin.
Boyamadığım sana linç atıyorum falan filan.
Bir tane de resim göster.
Part 2'de yapacağız.
Ya da kötü çizmişsin falan filan.
Şöyle ne şeklinde bir şey var. Ben mi anlayamadım onu.
Ya da kötü çizmişsin falan filan demeyin. Yarım saattir onu çizmeye uğraşıyoruz.
Yani yarım saattir değil.
Tamam bırak ayağımı. Hele sen benim kameramanımdır. Bak başka kim oldu. Şöyle bir şey. Boyayınca olacak. Saç deseninde şurada bir şey var.
Boyayıcı çöp.
Yapma lan.
Yapma. Evet, şu an resim çizen Kadir kardeşine de yani kardeşi durmadan üstüne basıyor.
Şöyle bir şey var.
Kadir abi üstüne atlamayı düşünüyor, sen de yapma.
Şurada var.
Yapma yapma.
Tamam.
Şöyle yapıyor. Şuradan şöyle bir şey.
Daha yakınlaştırmaya gerek yok abi ya.
Şurada şöyle bir şey var.
Kadir abi şu tişörtünde detay kaldı mı?
Arkadaşlar saç desenleri bitti. Bu partı bu kadardı. Biraz kısa oldu çünkü önceki video kapanmış. Resim ta bittiğinde fark ettik. Özür dileriz. Part 2'de boyama gelecek.
Tam göstereyim de.
Evet, bu sefer tam gösterin. Şöyle bir şey. Abone ol.
Arkadaşlar bir resme bakın.
Resim. Böyle oldu.
Şurada da yüzme ağları var.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.